Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programımızda Bakara Suresi iki yüz üç iki yüz onuncu ayetler arasını bir sayfa halinde değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Vezkurullah fi eyyamin ma'dudat. Hacda o sayılı günlerde Allah'ı anın. Femen teaccele fi yevmeyne, kim o iki günde acele ederse fela isme aleyhi, ona bir günah yok. Ve men teahhara, kim de acele etmeyip geri kalırsa fela isme aleyhi limen ittaga, sakınan kimse için e, bunda da yine bir günah yoktur. Vettekullah, Allah'tan korkun. Ve alemu, ve bilin ki ennekum ileyhi tuhşarun, siz ona götürüleceksiniz ve Allah'ın huzuruna sevk edileceksiniz. Allah'ı anmak e, her halükarda zaten bir vazifedir. Hacla alakalı, hacla sınırlı bir ibadet değil. Ama hac, Allah'ı anmanın daha bir mevsimi gibi ve oraya giden insanlar başka meşguliyetleri yok. Onun için oraya gitmişler ve Allah'ı anmak için, Allah'ı hatırlamak, Allah'a yalvarmak için oraya gitmişler. Böyle olunca o belli günlerde, haccın belli günlerinde Allah'ı anmanın daha ayrı bir önemi oluyor. Ve bundan dolayı da denilir ki hacca giden her bir Müslüman bir nevi velayet makamına yükselir. Ve alemlerin Rabbına muhatap olur ve bundan dolayı da çok yüksek makamları, çok yüksek payeleri elde eder. Bunun için hac İslam'ın beş şartından birisidir ve hacca gidenler kendi hayatlarında haccın etkisini ömür boyu görebilmektedirler. Yani ülkemizde de nice insan hacca gitmezden önceki haliyle gittikten sonraki hali çok farklılaşmıştır. Ve gittiğinde artık orada temizlenmiş, döndüğünde temiz bir şekilde hayatına devam edebilmiştir. E başka türlü olanlar da olabilir, o ayrı mesele. Ama normal şartlarda hac insanı temizler, manevi kirlerden pırıl pırıl bir hale getirir. Ve minen nas, insanlardan bir kısmı vardır ki men yucibuke kavluhu fil hayati dünya. Dünya hayatıyla alakalı veya şu dünya hayatında onun söylemiş olduğu söz senin hoşuna gider. Ve yüşhidullah ala ma fi kalbi, ve kalbinde olana Allah'ı şahit tutar. Ve huve eleddul hisam, halbuki o en şiddet bir düşmandır. Hasımların en yamanıdır. Yani münafıktır. Böyle Allah'ı da şahit tutmasına rağmen o gerçekte düşmanın ta kendisidir.
Ahnes bin Şureyk isimli birisinden söz ediliyor. Bu kimse ağzı laf yapan birisi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la da zaman zaman bir araya gelmesi oluyor. Ee, ve kendisi e, o güzel konuşmasıyla e, peygamberi bile bir noktada e, onun beğenisini kazanabiliyor. Sözü güzel ama özü güzel değil. E, Allahu Teala bu ayetle o ve benzerlerini bize anlatmış oluyor. Bu gibi kimseler her ne kadar çok güzel sözler söylese de, dünya hayatıyla alakalı bir takım güzel ifadeler kullansa da gerçekte bu münafıktır, samimi değildir ve münafık olduğundan dolayı da hasımların en yamanıdır. Hikmet Çin'de de olsa almak gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatıyla Çinlilerin şöyle bir sözü nakledilir. Derler ki, düşmanlarım içinde en fazla korktuğum pirincin içindeki beyaz taş gibi olanlardır. Malum pirincin içinde böyle bir takım siyah ve değişik renkte küçük küçük parçacıklar olabiliyor. Onları ayıklamak kolay. Ama pirinç görünümünde beyaz bir taş, onu ayırt edemezsiniz ve asıl zararı onlar verir ve bunlar dişi kırar. Onun gibi birisi Müslüman görünüyor, Müslümanlarla beraber görülüyor ama gerçekten Müslüman değil. İşte Müslümanlara asıl zararı bu gibi kimseler verir. Ayet-i kerime böyle olanlara dikkat çekiyor. İnsanlardan bir kısmı vardır ki onların dünya hayatıyla alakalı söyledikleri sözler senin hoşuna gider. Ama gerçekte bu hasımların, düşmanların en yaman olanıdır. Ve izâ tevelle, ayrıldığında veya iş başına geçtiğinde se'a fil ardı, yeryüzünde çalışır. Liyufside fîhâ, orayı fesada vermek için, yani yeryüzünü fesada vermek için çalışır ve yuhlikel harse ve nesl, ve e, mahsulü ve nesli e, helak etmek, zayi etmek için gayret içinde olur. Yani bu gibilerden hayır gelmez. Bu gibiler kötü işler yaparlar. Kendilerinde bir yetki, bir imkan olduğunda ortalığı karıştırırlar ve mahsule zarar verirler. E, işte nesillere zarar verirler. Burada tevelle ifadesi hem yüz çevirmek anlamında, ayrılıp gitmek anlamında, hem de iş başına geçmek anlamında. İşte vilayet diyoruz, aynı kökten geliyor. Yani bunlara yetki verildiğinde, iş başına geldiklerinde ortalığı karıştırırlar.
Yeryüzünde iyi idareler olduğu gibi kötü idareler de var. İşte münafıkane konuşan bir kısım insanlar halkın desteğini de alıp seçim yoluyla iş başına gelebilirler. Ama münafıklık yapıyorlarsa bunlar iş başına geldiklerinde hem kültürü bozarlar, hem mahsulü zayi ederler, milli serveti zayi ederler, hem de nesilleri perişan ederler. Diyelim milli eğitimle alakalı bir takım yanlış uygulamalar yaparlar, nesilleri perişan ederler. Veya e, diyelim devletin imkanlarını kötüye kullanarak yine nesilleri perişan ederler. Milli serveti e, har vurup harman savururlar ve böylece zarar verirler. Demek ki sözün yaldızlı olmasına kanmamak lazım. Yani bazıları tatlı dilli görülebilir ama o tatlı dilin arkasında acaba bir yılan mı var? Acaba bir canavar mı var? Buna bakmak gerekir. Bazıları kuzu postuna bürünmüş bir kurt da olabilir, bir canavar olabilir. Vallahu la yuhibbul fesad. Allah fesadı sevmez. Ve izâ qîle lehu ittagillah, ona Allah'tan kork denildiğinde ehazetul izzetu bil isme, günah yoluyla yani bir izzet kendini tutar. Yani bunu bir gurur meselesi yapar. Fahasbuhu cehennem, ve bunun varacağı yer cehennemdir. Buna layık olan yer cehennemdir. Burada Allah'tan kork denildiğinde, yani elbette bunlara nasihatta bulunanlar da olacaktır. Bunlara bir takım hatırlatmalarda bulunanlar olacaktır bu gibi münafıklara. Ama bunlar yanlış bir gayret içinde olurlar. Ve izzetlerini, e, gururlarını yanlış şekilde kullanırlar. Günah şeylerde kullanırlar. Ve bunların varacağı yer cehennemdir. Ve lebi'sel mihad, ve orası ne kötü bir döşektir. Orası ne kötü bir varış yeridir. Ve minen nas, insanlardan bir kısmı da var ki men yeşri nefsehu, nefsini satar, ibtiga mardatillah, Allah'ın rızasını elde etmek için nefsini satar ve bu şekilde hayatını Allah yolunda feda edenler vardır. Bununla alakalı da e, sahabelerden bir zat, e, bu kendisi yaşlı bir vaziyette, e, hicrette biraz geç kalmış, e, Medine'yi Medine'ye henüz daha gelememiş. İşte e, bu zat Mekke'deyken müşrikler bunun e, etrafını kuşatıyorlar, mallarına e, el koyacaklar.
Ve bu zatın hicret etmesine engel oluyorlar. Ve e, Suheyb-i Rumi bu zatın hicretine engel oluyorlar. O da diyor ki, e, benim diyor size e, burada kalsam da faydam olmaz. Gitsem de bir zararım olmaz. Yaşlı bir insanım. Bütün malım sizin olsun. E, beni serbest bırakın, ben de hicret edeyim. Onlar da kabul ediyorlar ve o şekilde e, bu zat da hicrete katılanlardan oluyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı arkadan böyle e, yetişiyor Medine'ye yaklaşıldığında. Peygamberimiz uzaktan gelen birisini görünce e, gelen inşallah Suheyb-i Rumi'dir diyor ve onun olduğunu görünce de çok seviniyor. Ve Suheyb-i Rumi anlatıyor. Ya Resulallah böyle böyle oldu. Malımı vererek kendimi kurtardım, hicret edebildim diyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam karlı bir ticaret yaptın, tebrik ederim, tebrik ederim diyor. Ve böylece onu tebrik ediyor. Bu münasebetle bu ayetin nazil olduğu ifade edilir. Tabi Kur'an-ı Kerim'deki manalar sadece sebebi nüzule göre değildir. Ve sadece bir şahsa göre de değildir. Geneldir. Zaten burada ayet-i kerimede de bir isim verilmedi. İnsanlardan bir kısmı da vardır ki kendilerini Allah'a satarlar. Allah'ın rızasını elde etmek için Allah yolunda gayret gösterirler. Bu mana genel olarak ifade edildi. Dolayısıyla biraz önce anlattığımız olay bunun misallerinden biri olabilir. Ve günümüzde de nice insan kendini Allah yoluna adamıştır. Kendini Allah yolunda feda etmektedir. Elbette bu insanların çok büyük mükafatları olacaktır. Vallahu raufun bil ibad ve Allah kullarına karşı son derece merhametlidir, son derece şefkatlidir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, udhulu fissilmi kâffe, yani toptan e, barışa girin. Ve la tettebi'u hutuvatiş şeytan, şeytanın adımlarına uymayın. Ayet-i kerime bütün iman edenlere sesleniyor ve onları toptan barışa davet ediyor. Silim, barış anlamında, silim, selamet aynı kökten gelen kelimeler. Demek ki e, İslam'a bir bütün olarak girmek. İşte bazıları ehli kitaptan İslam'a girmişler ama eski adetlerini devam ettiriyorlar. E, Kur'an-ı Kerim'in bu ayeti onlara İslam'a bir bütün olarak girin. Sadece bazı yönleriyle değil, tamamen girin. Bu manayı ifade ediyor. Öte yandan ehli kitap olanlar var. İslam'a hiç girmemişler. Onları da İslam'a davet ediyor. Yani e, İslamiyet sizin dininizi hükümsüz bırakmıştır. Toptan İslam'a girin. Bu tarzda bir daveti var. Öte yandan bütün ehli imana bakan yönüyle değerlendirecek olursak, İslam'ın kıyında, kenarında kalmak değil, bütünüyle e, İslam'a girmemiz.
Bizden bu isteniyor. Çünkü insan her ne kadar adı Müslüman da olsa İslam'ın tamamına giremeyebilir. Tamamına biraz uzak kalabilir. İşte İslamiyet bir hayat sistemi. Hayatımızın tamamını içine alacak şekilde İslamiyet'te hükümler var. Bunların tamamını hayatınızda uygulayın. İslamiyet sadece abdestten, namazdan ibaret değildir. İslamiyet sadece senede bir ay oruç tutmaktan ibaret değildir. Veya yılda bir defa e, hacca gitmek, yani ömürde bir defa hacca gitmekten ibaret değildir. İslamiyet hayatımızın bütün her safhasını e, ve günümüzün e, sabah kalkışımızdan tutun, akşam e, yatışımıza kadar tamamını dolduracak esaslarla e, dop doludur. Ve bir insan e, İslam'ın hükümlerini bildiğinde hayatın her merhalesinde ben dinimi yaşıyorum, dinin hükümlerini hayatımda uyguluyorum diyebilecektir. Ayetin devamında şeytanın adımlarına uymayın denilmiş. Şeytan adım adım hedefe gitmeye çalışıyor. İnsanların barışa ulaşmasına engel olmaya çalışıyor. İslam'ın bir bütün olarak yaşanmasına e, engel olmaya çalışıyor. Buna mukabil siz şeytanın adımlarına uymayın. Mesela şeytan bir delikanlıya şöyle diyebilir. Daha gençsin, hele kırk yaşına kadar serbest bir şekilde hayatını yaşa, kırkından sonra camiye gidersin. Halbuki bu delikanlının kırka çıkacağına bir garanti yok. Öte yandan kırk yaşına kadar çıksa bile, yani kırk yaşına gelse bile sonrasında ne kadar kendini düzeltebilir? Ömrün en kıymetli dönemi boşa akıp gitmiş. Sonrasında ne yapabilir? Bunları böyle düşünmek gerekiyor. Ama şeytan tersinden gösterir ve o insanı ibadetten, iffetten, istikametten uzak tutmaya çalışır. İşte ayet-i kerime bu noktada da şeytanın adımlarına uymayın. Şeytan adım adım hedefine varır. Aman ha dikkat edin, bu dersi bize veriyor. İnnehu lekum aduvvun mubin. Şeytan sizin için apaçık bir düşmandır. Evet, görülen bir düşman değil ama içinde, içimizde onun sesini duyuyoruz. Ve insanın kalbinde şeytani bir merkez de var. Lümme-i şeytaniye denilen. O merkezden şeytan yayın yapıyor. Ve oradan daima vesvese üretiyor. İnsanları hak yoldan, dosdoğru olan yoldan uzaklaştırmaya çalışıyor. Herkes hemen her gün şeytani vesveselere muhatap olabilmekte. Mesela bir memur cazip bir rüşvetle karşılaşabilir ve şeytan onun içinden vesvese verdirerek al kısa zamanda zengin olursun diyebilir.
Bir delikanlı diyelim internete girdiğinde kötü sitelere yönlenmesi için içinden bir ses gir bakalım neler var dedirtebilir. Bu manada herkesin hayatında şeytani vesveseler pek çok bulunmakta ve şeytan adım adım hedefine varmaya çalışmakta. Buna mukabil Allahu Teala bize şu hatırlatmayı yapıyor. وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ şeytan. Şeytanın adımlarına uymayın. İnnehu lekum aduvvun mubin. O sizin için apaçık bir düşmandır. Fe in zelaltum, eğer ayağınız kaymışsa, min ba'di ma ca'etkumul beyinat, size apaçık ayetler geldikten sonra eğer ayağınız kaymışsa, fa'lemu, biliniz ki ennallâhe azizun hakim, Allah azizdir, hakimdir. Yani insanın ayağı kayabilir. Ee, Hazreti Adem ve Hazreti Havva ile alakalı ayetlerde fe'ezellehuma şeytanu, şeytan onların ayaklarını kaydırdı. Yani o yasak ağaçtan yedirdi ve böylece onların ayağı kaydı. Kur'an-ı Kerim bize bunu anlatıyor. E biz de onların torunlarıyız. Böyle olunca e onların ayaklarını kaydıran şeytan bizim de ayağımızı kaydırabilir. Hiçbirimiz masum değiliz. Ve e, peygamberler gerçi masumdur. Onların da zaman zaman içtihatlarında yanılmaları söz konusu olabilir. Ama taraf ilahiden onların e, bu yanılması düzeltilir. Bizler açısından böyle bir garanti yoktur. Ama dinin ölçülerini iyi bilirsek, hangi şey helal, hangi şey haram, e, o zaman nerede ayağımızın kaydığının farkına varırız. Ve insan zaten e, normal şartlar altında kendi kusurlarını görür. Kur'an-ı Kerim şöyle bildiriyor. Belil insanu ala nefsihi basira. Bilakis insan kendi nefsine basirdir, ne yaptığını görür. Velev elga maazira, her ne kadar mazeretler ileri sürse de. Demek ki insan mazeretler de ileri sürse hatayı hata olarak bilir. Çünkü insanda bozulmamış bir fıtrat var. Kendisi eğer bozmamışsa taraf ilahiden verilen fıtrat, fıtratı selime hatayı hata olarak görür. Günahı günah olarak görür. Ve hangi dine mensup olursa olsun dünyanın hiçbir yerinde insanlar mesela yalan söylemeyi bir fazilet olarak görmezler. Hırsızlık yapmayı artı bir değer olarak görmezler. E, aklı selimle bu böyledir. Fıtratı selimle yine bu böyledir. Ama e, insanın bunları bilmesi lazım. Hangi şey helal, hangi şey haram. Bunları bildikten sonra insan ayağı kaydığında nerede ayağının kaydığını e, bilir ve düştüğü yerden kalkar.
Ve böylece o zelleden kurtulmuş olur. İşte Hazreti Adem, Hazreti Havva yasak ağaçtan yediler. Dünyaya gönderildiklerinde gözyaşı döktüler, pişman oldular ve bunun neticesinde o yitik cenneti tekrar kazandılar. Bizler de dünyaya gönderildik. Şu anda bir imtihanın içindeyiz. İmtihanın olabilmesi için insanda kötülüğe meyilli bir nefis ve insanın dışında o nefsi işleten bir şeytan. Bunun da olması gerekiyor. Bu imtihanın bir gereği. Böyle olunca şeytan dışarıdan, nefis içeriden bizi günaha doğru sevk ediyorlar. Eğer biz onların sözüne değil de Kur'an'ın, Rahman'ın sözüne, meleğin ilhamına kulak verirsek Allah'ın izniyle o günahlardan uzak kalırız. Hel yanzurune, yoksa onlar şunu mu bekliyorlar? İlla en ye'tiyehumullah fi zulelin minel gamam. Bulutların içinden Allah'ın kendilerine çıkıp gelivermesini, vel melaike ve melekler de beraber olduğu halde ve gudiyel emr ve işin bitirilmesini mi bekliyorlar? Bu tabi inanç noktasında önemli bir şey. E, günümüzde de bazıları şunu söyleyebiliyorlar. Diyorlar ki Allah varsa görülsün. Veya Allah varsa işte ben onu tanımıyorum, beni taş etsin. Dünyanın her tarafında şu kadar günahlar işleniyor. Allah bunlara izin vermesin, fırsat vermesin. Allahu Teala kullarıyla pazarlık içinde değildir. Ve Allahu Teala bu noktada insanlara bir şey sormuş da değildir. مَا اَشَّدْتُهُمْ خَلْقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا خَلْقَ أَنْفُسِهِمْ buyurmuştur. Yani ben o insanları göklerin ve yerin yaratılışına şahit tutmadım. Kendi yaratılışlarına da şahit tutmadım. Ve ilahi program, kader programıyla bu böyle takdir edilmiştir. İnsanlar yeryüzünde imtihan edileceklerdir. Ve imtihan olabilmesi için de cevaplar gizli olacaktır. Dolayısıyla neden Allah'ı doğrudan göremiyoruz? Allahu Teala bulutların arasından meleklerle çıkıp geliverse ya, bize görülse ya veya bizim işimizi bitirse ya, böyle ifadeler cahilce ifadelerdir ve e, tatmin edici olmaktan uzak şeylerdir. Dünyanın mahiyetini bildiğimizde bu gibi sorulara lüzum kalmaz. Ama bilmediğimizde böyle soranlar çıkabilir ve bu da bazılarının zihnini meşgul edebilir. İşte yoksa onlar böyle bir şey mi bekliyorlar? Bulutların arasından Allah onlara çıkıp görülecek, Allah'ın yanında melekler de görülecek ve iş bitirilecek. Bunu mu istiyorlar? Ve ilallahi turcaul umur. Bütün işler Allah'a racidir. Bütün işler Allah'a döndürülür. Her şey Allah'ta başlamıştır ve onun iradesi, onun izniyle biter.
Değerli izleyenlerim, burası çok önemli bir dersi bize veriyor. Ve Kur'an'dan bu dersi alan insanlar kendilerinde o noktada bir güç görmemişler. Kendilerini doğrudan bir fail olarak görmemişler. Mesela Hazreti Şuayb demiş ki وَمَا تَوْفِيقِي اِلَّا بِاللّٰهِ. Benim muvaffak olmam ancak Allah'ın yardımıyladır. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam en seçkin bir insan, en seçkin bir peygamber. Sıkça şunu söylüyor. وَالَّذ۪ي nefsi biyedihi. Nefsim elinde olan Allah'a yemin ederim. Ve yine Kur'an-ı Kerim insanlarla alakalı yahulu beynel mer'i ve kalbihi. Allah e, kuluyla onun kalbi arasına girer. E, bu manayı yine ifade ediyor. Ve yine Kur'an-ı Kerim مَا أَصَابَكَ مِنْ hasene feminallah ve مَا أَصَابَكَ مِنْ seyyi'e femin nefsik. Sana gelen her bir iyilik Allah'tandır ama her bir kötülük kendi nefsindendir diyor. İşte bütün işler Allah'a racidir. Allah'ta biter, onda başlar, onda biter. Bu son derece önemli. Mesela bizim varoluşumuz, varoluş maceramız. Bu noktada hiçbirimizin Allah'a verdiği bir dilekçe yok. Bir zamanlar biz yoktuk. Yok olan bizlerin dilekçesinden söz edilemez. Allahu Teala mahza bir lütuf olarak tamamen bir inayet şeklinde bizleri var etmeyi dilemiş. Öte yandan Allahu Teala yeryüzünde bir imtihanı murad etmiş. Bunlar doğrudan doğruya taraf-ı ilahiden birer tercih. Allahu Teala bu yönde tercihini koymuş, yaratmayı tercih etmiş, imtihan etmeyi tercih etmiş. Bize düşen e, imtihanın gereğini yapmaktır. Haşa Allah'ı sorgulamak değil, Allah'a kafa tutar gibi çürümüş kemikleri kim diriltecek demek değil. Allah bulutların arasından çıksın işimizi bitirsin demek değil. Bunlar haddi aşan ifadelerdir ve bir e, insana, bir Müslümana yakışmayan ifadelerdir. Bize düşen gıyabi bir şekilde Allah'a iman etmek, Allah'ın razı olacağı şekilde de şu hayatımızı en güzel bir şekilde e, yaşamak ve bu manada devam etmek. Cenab-ı Hak hepimizi bu manada muvaffak eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.